Ne oldu şimdi?
Sonra
Oğuzhan Çakır. Başın göğe mi erdi? Kelle alacaksın abi, kelle. Oğuzhan Çakır'ın, Cihan Aydın'ın, Ali Şansalan'ın, Atilla asacaksın abi kelle düdüklerini. Bak ben sana söyleyeyim. Bu iş böyle gitmez. Bu iş böyle gitmez ya. Ayıptır, günahtır, yazıktır ya. Ne diyeyim ki yani? Yani şu maçı Galatasaray'ın kazanamayacağını iddia eden biri normal şartlarda futbol aklından yoksundur. Ya kazanmak için buna mı ihtiyacım var ya? Bu rezilliğe mi ihtiyacım var kardeşim? Hadi o bunu yaptı. Lan aldattı diye sarı kart göstereceği yerde penaltı veriyorsun. Hırsızı ödüllendiriyorsun hırsızlık yaptı diye ya. Hadi bu sahadaki müptezel göremedi. La vardakiler de mi görmüyor ya?
vardı. Jakob Sundberg vardı.
Ya yemişim Jakobs'unu Makobs'unu, ben böyle bir şey görmedim. Böyle bir rezillik görmedim ya.
Gel ki başkan telefon sağdan çekiyoruz.
Çekmezsen seni çekerler ha. Doğru yaptı. Adana Demir devrimci ruhunu ortaya koydu. Ben sana söyleyeyim. Doğru yaptı kardeşim. Ya bakın, Allah kahretmesin sizi ya. Bunu Galatasaray maçı ile ilgili konuşmuyorum. Bu Mertens'in yaptığı bir değil iki değil. Ya bazı hocalar, bazı oyunculara karşı daha dikkatli olmak lazım. Yani bunun pozisyonun penaltı olduğuna inanan bir Galatasaraylı var mı ya? Elini vicdanına koysun, Mertens'in pozisyonun penaltı olduğuna inanan bir Galatasaraylı var mı? Adamı zaten kaybedecek bir şey yok Adana Demirspor. Düştü. Ben diyor çoluk çocukla karşı oynuyorum diyor. Yani tamam, o benim kendi hatalarımdır, kendi planlamamdaki yanlışlardır Adana Demirspor olarak. Ama bu kadar da yani meze edilmemeli ki ya. Edilmemeli ya. Böyle bir şey olamaz ya. Ya şimdi ben bunlardaki şeyi bilmiyorum. Ya nasıl mesela? Bu, tabii bunlarda hani nasıl bir şey duygusu var? Nasıl mesela Mertens kazanmak için her şey mübahtır mı düşünüyor? Bir değil iki değil ya. Geçen hangi maçta yaptı bunu Mertens? Yine bir maçta yaptı. Ya resmen çocuğun ayağı yerde ya. Böyle bir rezillik, böyle bir aymazlık olamaz ya. Futbolcular bari bu işe alet olmasın ya.